Erzincanspor Teknik Direktörü Bülent Akan'la birlikteyiz. Hocam geçtiğimiz hafta kendi sahamızda e, Düzce Spor'la bir bir berabere kaldık. E, bu hafta da yine zorlu bir deplasman var. Aksaray deplasmanı. Geçen haftanın değerlendirmesini yapar mısınız ve önümüzdeki hafta içinde neler söyleyeceksiniz?
Evet, geçen hafta iç sahada Düzcespor'la, bildiğiniz gibi küme düşme potasındaki Düzcespor'la karşılaştık. Ee, ilk yarıdan oyuncular kaybetmiş. İkinci yarı yedi sekiz tane transfer yapmış. Ee, Düzcespor bazı maçlarında e, dirençli oynamasına rağmen mağlubiyetler almıştı. Tabii bu da ister istemez insanların da bir algı yarattı. Nitekim bizim maçı da kurtuluş maçı olarak değerlendiriyorlardı. Biz de playoff'taki yerimizi sağlamlaştırıp ilk iki için yolumuza devam etmek istiyorduk o günkü süreçte. Baktığımız zaman e, son beş haftada on üç puan almış bir Erzincanspor var. Bu gerçeği de yadsıyamayız. Çünkü iki tane deplasmandan işte galibiyetle döndük. İç sahada geldik. Genellikle de zaten deplasman maçlarından sonraki maçlar kazandıktan sonra zor geçiyor. Yani sonuç itibariyle e, biz de sakatlık, cezalı vesaire çeşitli sıkıntılarla e, mücadele ediyoruz. Nitekim o günkü maçta da talihsiz bir gol yedik. Aslında iyi başlamıştık maça. Bir iki tane pozisyonu değerlendiremedik. E, ilk yarıda istediğimiz oyunu oynayamasak da ikinci yarıda yaptığımız hamlelerle e, arkadaşlar da oyuna giren arkadaşların da e, katkısıyla maçı e, bir bire getirdik. Daha sonra da yüklendik. iki üç tane daha pozisyonumuz oldu. Fakat sonuca gidemedik. Futbolda bunlar olan şeyler, normal şeyler yani.
Evet.
Çok e, büyütecek, böyle çok karamsar duruma düşecek bir süreç görmüyorum ben. Çünkü yani e, bütün takımlar kazanmak için çıkıyor. Artık ateş haftalarındayız. Ateş hattında herkes. E, hedefleri herkesin farklı farklı. İşte biz kafaya oynuyoruz, işte playoff oynuyoruz. Diğerleri düşmemeye oynuyor. Biri şampiyonluğu oynuyor. Orta sıralarda belki bir iki takım şu anda gözüküyor. Onlar da rahatlamışlar. Mesela e, Aksaray takımı şu anda işte bu hafta oynayacağımız Karaman. Ondan sonra işte Fethiye takımı. Bunlar biraz daha rahat takımlar. E onlar da rahatladıkları için aslında tehlikeliler baktığınız zaman.
Evet.
Yani insanlar e, futbol maçlarını sanki böyle e, güçlü takım herkesi yener mantalitesiyle bakıyor. Oysa öyle bir şey yok. İşte Ankara Gücü kupada işte Fenerbahçe'ye üç atabiliyor. Yani gayet de normal.
Ki bizi elemişti Ankara Gücü. Daha sonra da Fenerbahçe'yi.
Ya zaten ben ilk kura çekiminde yani e, çünkü Ankara Gücü'nü Ankara'dan biliyorum. Kupaya değişik motive olan bir takım. E, kupayı her zaman isteyen bir takım. Yani onun kültüründe olan bir şey, Ankara Gücü'nün kültüründe olan bir şey. Kupa B diye zaten geçiyor Süper Lig takımlarının içinde.
Yani endişem o zaman oydu. Nitekim de yani hatta şunu da dedik, Beşiktaş keşke çıksaydı, Fener çıksaydı, Galatasaray çıksaydı demiştik o zaman. Daha böyle şey olurdu. Ee, ama nitekim Ankaragücü yoluna dolu, dolu, e, dolu dizgin devam ediyor. Yani dediğim gibi yani futbolda güçlü, zayıf diye bir şey söz konusu değil ve kadrolarına baktığımız zaman zaten bu oyuncular yıllardır bu liglerde oynayan oyuncular yani.
Evet.
Hani bir maç kötü oldu, şu maç üst üste mağlup oldu, ondan sonraki maç kazanamaz diye bir şey yok yani. Bunu yaşadık, gördük. İşte altı attık ilk yarı Düzce'ye, nasıl geliriz işte e, oldu. O günkü şartlarda bizim üstümüzdeydi. Biz onlara altı attık.
Evet. Peki şimdi e, cumartesi günü oynayacağız e, Aksaray maçını. E, Aksaray maçından önce e, sakat cezalı futbolcumuz var mı? Maç için neler düşünüyorsun?
Ziya'nın Ziya'nın sakatlığı devam ediyor. Yani e, taban kısmında oluşan bir sakatlığı var ayak tabanında. Üstüne basamıyor hala, yani basmakta sıkıntı yaşıyor. İşte onun eksikliğini yaşıyoruz. Bir de kaleci Erdi e, geçen günkü maç ısınmasında e, el bileğinden bir sakatlık oluştu. İşte hafif çatlaklar, kırıklar var. E, onun tedavisi devam ediyor. İki tane eksiğimiz var. Başka cezalımız falan yok.
Peki e, şu anda playoff e, potasındayız. Ama önümüzde daha çok maç var.
Evet.
E, bu arada liderlik içinde, zirve içinde bir anda yaklaşıyoruz. E, bir bakıyorsunuz bir maç alıyoruz, uzaklaşıyoruz. E, bu süreçte takım playoff'ta tamamlayabilecek mi? E, playoff'u nasıl görüyorsunuz?
Yani şimdi dört maç kazandığımız takdirde, yani matematiksel olarak baktığımız zaman, geçmiş yıllara da baktığımız zaman şeylere, e, puan cetveline, yani altmış bandı, altmış bir, altmış iki playoff'u belirleyici olabilir. Tabii burada kopmalar olmazsa, kopmalar olursa, yani orta sıradaki takımlar ya da işte sonuncu takımlar rahatlayıp da maçlara asılmazsa bu baraj yükselebilir. Ama biz tecrübelerimize güvenerek inanırız, diyoruz ki altmış bir altmış iki e, bırakır diye düşünüyoruz içeride. E, bu da bizim dört maça tekabül ediyor. E, bu dört maçı da on maçta alabilecek potansiyele sahibiz. Bütün takımları da yendik biz yani. Yenmediğimiz takım yok şu anda. Lider de dahil. Kazanamadığımız maç yok yani. Bütün takımlarla kafa kafaya oynamış, yenmiş bir takımız. Yani bizim endişemiz yok. Bizim sahadan dolayı hiçbir endişemiz yok. Oyunculara olan inancımızdan, güvenimizden ya da taktiksel teknik boyutunda hiçbir şekilde onda bir e, kaygımız, endişemiz yok.
Endişemiz yok. Evet.
E, baktığımız zaman bizi endişelendiren işte dünkü e, sizin paylaşmış olduğunuz haberler, takımın işte e, maddi manevi desteği, işte maçlardaki seyirci sayısı ya da destek sayısı, e, bunlar bizi etkiliyor. Maddi konular bizi etkiliyor. Başka bir şey etkilemiyor. Ama çok karakterli bir oyuncu grubumuz var. Bunun üstesinden yönetimimizle beraber, şehrimin büyükleriyle beraber e, aşacağımıza inanıyoruz. Yoksa yani e, sportif açıdan hiçbir endişe duymuyorum yani playoff için.
Evet. Peki biz de e, başarılar diliyoruz Aksaray maçında size. Kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Evet, geçen hafta iyi bir serinin arkasında berabere kaldık. Kendi sahamızda tabii bu istemediğimiz, beklemediğimiz bir e, süreçti. E, kendi sahamızda, kendi taraftarımız önünde daha coşkulu oynayan bir takımız sonuçta. E, iyi bir ivmemiz, performansımız vardı ama tabii bu Düzce maçıyla yani tabii kötü değil. Bu sonuçta ara, e, ara çok daraldı artık. Sezon sonu çok yaklaştı. E, alttaki takımların da tabii düşme korkusu var. Canavli hedef takımız. Bize karşı gelen oynayan takımlar tabii ki farklı motivasyonla oynuyor. Bunun da bilincindeyiz. E, o maç geride kaldı artık. E, önümüzde bir Aksaray maçı var. Hafta başından beri itibaren çok iyi çalışıyoruz. E, hocalarımız sağ olsun, teknik ekibimiz, futbolcu grubu. E, sonuçta bir hedefimiz var. Hedefe giden bir yolumuz var. Sezon başında koyduğumuz bir hedefimiz var. Bunun için de yine önemli bir maç. Bundan sonraki sonuçta kalan on maçımızda final niteliğinde hepsi bizim için. İlk iki için, şampiyonluk için e, bunun düşüncündeyiz. Bununla, bunun düşün, düşünerek sahaya çıkıyoruz. İnşallah Aksaray'dan e, bu beraberliği telafi edip döneceğiz. Galibiyetle veya puan, en kötü puanlarla döneceğiz. Ve hedeflediğimiz yola kendi taraftarımızla beraber e, inşallah ulaşacağız. E, sahadaki on ikinci kişi taraftar bizim için. İtici güç onlar. E, onların desteğini her zaman hissediyoruz. E, bu süreçten sonra da daha çok istiyoruz onlardan destek. Desteklerini biliyoruz ama biraz daha onlardan destek istiyoruz. Biraz daha sabır istiyoruz bize karşı. Ee, onlara da teşekkür ediyorum. Gerçekten e, iç sahada işte onların desteğiyle bizim performansımız ortada. İç sahada gösterdiğimiz performans. Dışarıda da bizi destekliyorlar. Sarıyer maçında nitekim gördük. Çok iyi bir taraftarımız vardı orada da. Hepsinin ayağına sağlık. Hepsine çok teşekkür ediyoruz. Bizi çıktığımız bu yolda sonuçta beraber çıktık. Bu şehirle beraber çıktık bu yola. Sonuna kadar bizi desteklesinler. İnşallah sonunda hep beraber bu sevinci yaşayacağız.
Yani Erzincanspor taraftarı olarak Erzincanspor tesislerindeyiz. Aslında sadece bizleri maçlarda görüyorsunuz ama biz sadece bir Erzincan sevdalıları, Erzincanspor sevdalıları olarak sadece bizler maçlarda değil, bizler idmanları gelip e, burada da takımımızı destekliyoruz. E, son günlerde tabi basında da duyduğumuz haberler bizleri üzdü. Halen de üzmekte. Çünkü artık playoff yolunda artık son viraja girdik. Burada takımımızı herkesin desteklemesi lazım. Hem taraftar bazında hem şey, şehrimizin mülki amirleri, valimiz, belediye başkanımız, milletvekillerimizin. Yani bu maddi sıkıntıların bir an önce çözülmesi lazım. E çünkü yani biz T F F birincilikte bir vizyondur. Bu vizyonun vizyon e, T F F birincilik vizyondur. Yani bu sadece Erzincanspor'un çıkması değil, Erzincan'ın şehrinin, Erzincan vekilinin, Erzincan Belediye Başkanı'nın da çıkması demektir. Bu yolda yani bu takımımıza destek verelim. Sadece Anagold bazında yani sponsor Olmamalı. Bizim daha ciddi sponsorlarımız, daha ciddi iş adamlarımız var. Burada Ticaret Sanayi Odası olsun. Yani bir sürü kurumlarımız var. Yani bugün geldik gördük ki hiçbir kurum amirinde idmanları falan çok takip ettiğini görmedik. Bizim şehrimiz bu olmamalı diye düşünüyorum. Yani hepimizi ben e, desteğe davet ediyorum vekillerimizin ki bu seçim önüdür. Bu adaylarımızı da buraya davet ederek Erzincanspor'a biz taraftar olarak destek sözü istiyoruz kesinlikle.
Biz de taraftar olarak Erzincanspor'un her zaman yanında olduk. Biz şu anda Erzincan'ın milletvekillerinin, sivil toplum örgütlerinin, belediye başkanlarımızın Erzincanspor'un taraftarları olarak yanında olmasını istiyoruz. Bir Erzincanlı olarak bizim sevdamız gördüğünüz bu takım. Başka Erzincan yok. Hep beraber birlikte bu takımı ayağa kaldıralım. Şu anda playoff'un zirvesindeyiz. Takımımıza biraz daha destek verirsek başarılı olacağımıza inanıyorum.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.